Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Westland Survival'ın partner olarak çektiğim ilk videosu. Bu kadar kısa sürede bizlere ulaşıp destek oldukları için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu arada bu oyunda dördüncü yıl dönümünü tamamlıyor. Yakın zamanda mükemmel etkinlikler olacak. Sizler de artık benim kanalımı takip ederek Westland Survival'dan ekstra ödüller de kazanabileceksiniz. Bunun duyurularını yakın zamanda yapacağım. İzlemeye, yorum atmaya ve beğenmeye devam edin arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Neler yapacağız? Öncelikle partner oldum. Neler değişti artık sizlere çekeceğim içeriklerde biraz daha avantajlı olacağım. Burada yulaflarım var, işte biraz ee, paralar falan filan geliyor. Bir tane ee, güzel bir şapkam var. Bununla alakalı konuşacağız. Zaten bununla alakalı bir video gelecek. Hatta sadece benim kanalımda olmayabilir bu video. Aynı zamanda ee, şuradan nereden abi ya bu ee, V I P e, olayımız var. Bir günlük yüzde iki e, pardon yüzde iki diyorum. yüzde yüz tecrübe atıyor arkadaşlar. Ekstra e, ikiye katlıyorsun tecrübe olasılığını. Harabe çiftlik tamiri e, hem de tek tıkla diyor. Tüm tüccarlar sana yüzde yirmi indirim veriyor. Sıralı ganimetleri tek tıkla depola, bir sürü elli gümüş para falan filan derken bayağı bir şey geliyor. Enerjiyi topluyor. Ben en son neler yapıyordum ondan bahsedeyim abi. Şuraya bir bakayım. Şurada bir şeyler var mı? Şunları al desem mi ki ya? Alsın aynen. Benim can sıkıntım var abi. Bu oyunda acayip can problemi çekiyorum. Şuna tümünü koy diyeyim mi? Ha, bir şeyler daha koydum. Tamam, güzel. Bandajlarım var. Şu şapkamı da yanımda gezdirmem çok mantıklı değil aslında. Tamam mı? Bu şapkayı da yerine koyacağım. Hemen hızlıca yola çıkacağız arkadaşlar. Şundan bir daha kullan diyeyim. Tamam, elimde de silahım var. Yolda yine can doldurmaya devam ederiz. Bu arada geçenlerde de bir ödül verdi. Ee, Vonika haracı diye bir şey. Bunu sanırım ileride bunker gibi bir yeri var. Bunun e, orada kullanacağız diye düşünüyorum. Şimdi Molly'nin görevleri vardı. En son onu yapıyorduk. Çiftliğin çok güzel duruyor. Harika bir zevkim var diyor. Molly'nin bana bunu söylemesi biraz anormal geldi. Kanun kaçakçılarının kampına git. İçeri girmenin bir yolunu bul. Haydutların kampını ortadan kaldırmam ve Sarah'ın tutulduğu yeri bulmam gerekiyor diyor. Bu Molly'nin göreviydi arkadaşlar. Tamam mı? Bunu yapacağız şimdi. Taş Karakol'a gideceğiz. Ekstra buradan da günlük görevler alabiliyorsunuz. Ee, neymiş bu? Harita parçalarını bul, birleştir ve haritayı oku diyor. Hedefi alt et. Silverton'daki şerife rapor ver diyor. Ama zor bir görev olabilir ya. Kanyon sınavları, çiftliğin diyor. Ee, burada aslında yerleri söylemiyorum abi. Ama güzel ödüller var. Buradan da günlük ödülleri, e, günlük görevleri yaparak ödüller alabiliyorsunuz. Ben bunu aldım. Kanyon sınavlarına gideceğim. İkinci dalgayı bitireceğim. Kanyondaki şaman keşişe geri döneceğim. Ama bunu şimdi yapar mıyız yapamaz mıyız bilmiyoruz. Biliyorsunuz bir enerji problemimiz vardı. Bununla alakalı da oyuna söyledim. Yani enerjinin biraz kritik bir e, durum olduğunu ilettim ama reklam izleyerek de zaten yüz enerji alıyorsunuz ya. O yönden de şanslı. Oğlum bir çatışma noktası daha ya. Gitsem mi?
Çatışma noktasından geçelim oraya, olmaz mı ya? Burada da silah bitiririz abi, değil mi? Ama işte ee, etkinlik baba, etkinlik oldu mu kaçırmayacaksın. Yani var bir faydası. Öyle düşünüyorum. Bu arada bizlere desteklerinizden dolayı çok çok teşekkürler. Beğeni olursanız daha çok destek olmuş olursunuz. Bandajımı alayım şuraya. Abi ben can yönünde çok sıkıntı çekiyorum. Ama şuraya şunu alacağım. Silah kullanmayacağım. Silah belki başka yerde kullanırız. Oğlum direkt patlatıyoruz ganimeti. Bu çok iyi değil mi? Bir bakayım, inşallah iyi şeyler. Ver kardeşim. O, süper süper. İyi ki gelmişiz abi. Hafif bandajımız da var. Tamam, çok güzel. Demek ki böyle etkinlikleri kaçırmayacağız. Eğilerek hareket etmekte fayda var gençler. Bir nişancımız var. Teki bastım baba. Al abi bunları yine. Bak şurada da bir olayımız var. Hemen gelelim. Burası çok iyiymiş bu arada ya. Bir bakayım mı? Çok çok güzel. Çok çok güzel. Arkadaşlar vallahi topluyoruz gidiyoruz ha. Abi at lootlanır mı ya? Çok üzülüyorum ben bu hayvana. Abi ok falan çıktı. At nalı çıktı. İyi ki buraya gelmişiz. Bir de var ya gelmeyelim diye düşünüyordum. Şurada da bir şeyler var. Buna da bir bakayım. Bir şey geliyor bize doğru. Bize doğru bir şey geliyor. Neyse nişancıymış. Tamam. Buna da iki atarız. Elimdeki mızrak bayağı iyiymiş bu arada. Yüzük de çıktı arkadaşlar. Sembollü yüzük kanyondaki yerleri e, biliyordur falan diyor ama onu tam anlam veremedim. İpleri falan toplayacağız. Bizim bayağı bol e, loot yapmamız lazım. Özellikle bandaj sorununu, kit sorununu, işte yiyecekle miyecekle bir şekilde e, ekart etmemiz gerekiyor. Bu ne abi? Mükemmel bitkisel infüzyon diyor. Çok güzel. Şurada bir tane bronz yüzüğümüz var. Bir eğilelim bakalım. Eğilerek hareket edelim. Bu arada V I P olunca seviyeden de yırtacağız birazdan. Tamam. Ben topluyorum abi her şeyi. Çanta yönünden çok iyi oldu. Şu benim e, aldığım çanta. altı liraya falan aldım. Sizlere de bir tane hediye edeyim olmazsa ya. Bu ne abi? Barut. Oğlum çok güzel. Deri şapka. Tamam. Al başkan. Bu tarafı bitirdik. Haritalar bu arada, lokasyonlar bayağı büyük. Benim bu oyunda hoşuma giden noktalardan birisi bu. Partner olduğum için söylemiyorum. Ee, ben sevmediğim oyunu izlense dahi oynamıyorum. Bunu en iyi Lost in Blue'dan anlayabilirsiniz. Mesela o oyun gitmedi. Oysa ki e, on binlere falan ulaştı videoları yani. E, tek bir videosu on bine izlenmeyi geçti. Normalde L D videolarımız bile o kadar izlenmezken e, devam etmedim. Bunda da aynı şey. Bunda ama devam edesim var arkadaşlar. Bu oyun zaten aklımdaydı. O zaman vakit ayıramıyordum. Çok sık güncelleme geliyordu L D'ye. Ee, ama tekrardan başladım. Ee, son zamanlardaki aksaklıklardan dolayı, L D ile alakalı aksaklıklardan dolayı L D de hızlanmaya başladı ama iki oyunu da e, eşit bir biçimde devam ettireceğim tabii ki de. Bir kızıl derili e, kardeşimiz geçmiş olsun. Abi bayağı bir ok aldık biz ya. Şunu al başkan. Ee, bir şeylerden vazgeçmem lazım. Şunu içerim. Bunda tuvalet sorunumuz oluyor mu?
Ona emin olamadım bak. Tamam, çok güzel. Şuraya ee, şu meyveleri alayım. Aa, bu ne? Kanamayı durdurur ve yaralarının iyileşmesine yardım eder. Of, aklım çıktı yemin ediyorum ha. Korkudan var ya. Tamam, seviyede atladık. Çok güzel. Ee, bunu alamayacağım ya. kırk S P veriyor. Yani bir kullanmama gerek yok gerçi. Tamam. O kalsın orada. En son çare burayı temizleyeceğiz ya. O sırada belki e, tekrardan gelebilirim. Almaya. S P iyileşmesi dört yüz seksen. Abi bayağı bir çeşit var ya bu oyunda. Bence sudan vazgeçebiliriz ya. Şunu alalım. Bizim en çok ihtiyacımız olan şey zaten sağlık puanı. Açılımı sağlık puanı oluyor. Şunu da yerim. Bir tane daha ee, şurada akıncımız varmış. Akıncıyı halledelim. Bu arada arkadan yaklaşmak. Bak, eğilerek ve arkadan yaklaşmak çok mantıklı bir şey abi. İki katı veya üç katı falan vuruyorsun yani. Değişiyor. Üç katı herhalde bunda. Elde üç katı. Bunda da üç kattır diye tahmin ettim ama. Burada da var bak bu S P. Ee, yüzükleri de alıyorum ya. Bu da muhtemelen bilet mantığı gibi arkadaşlar herhalde. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani illaki bir şeylere kullanacağız. Bu kadar çok çıkıyorsa da hani yirmi tane otuz tane bir kutu falan açabiliriz gibi e, düşünüyorum ben şu anda. Ee, savunmada şey. Onu atayım bakalım. Aa, benim şu anda üzerimdeki daha iyi. Bu da geceleyin karanlığı aydınlatmak için kullanılıyormuş. Almayacağım şimdilik. İyi ki gelmişiz. Valla iki dakikası var, gitmeyeyim, göreve gideyim falan diye düşünürken çok iyi bir noktaya geldik. Tamam abi, burayı da tamamlamış olduk. En azından gördünüz. Sadece otları almadık. Otları da hemen şu yiyecekleri de tükettim. Boşa gitmesin. Biz biliyorsunuz bu tarz işlere karşıyız yani. Boşa gitme olaylarına. Şundan da diğer tarafta da var ya, en azından yirmilerim diye onu alacağım. Buradan da şeye gideriz ya. Ee, o Molly ile alakalı Molly'nin verdiği görevi tamamlarız. Tamam, bunu da buradan alırız. Şurada ne bıraktık? Hatırlıyor musunuz? Su bıraktık. Suya ihtiyacımız yok şu anda. Bak birileri geliyor sürekli. Yani nereden buluyorsunuz onu? Akıncılardan kaçma taktiğini göstermiştim. Bu arada ip kumaş topluyorum arkadaşlar. İp kumaş belki e, şu anda mantıksız gelebilir. Yani e, gelişmiş arkadaşlara mantıksız gelebilir. Evde de ilk başta zırh yapmak için veya işte bandaj yapmak için hep kumaşları topluyordunuz yani. O noktayı da e, atlamayalım. Meşe ormanına gidiyoruz. Koş diyelim. Bu arada görevlerimizi de şuradan günlük görevlerden de mesela diğer görevi takip et diyerek. Bu, bu neymiş abi? Dipçikli savaş sopası diyor oğlum. Bayağı iyiymiş bu da ha. Bakır balta altı yüz yirmi beş X veriyor ve e, para veriyor. Para da güzel ha. İyi para veriyorsunuz.